Çocuklar merhabalar. beşinci sınıf İngilizce dersi ikinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenirsen çok sevinirim. Ee, kanala abone olursan hem bana çok destek olmuş olursun hem de diğer yazılı hazırlık videolarını da kanalımızdan e, izleyebilirsin. Yazılına hazırlanabilirsin. Şimdi örnek bir yazılımız var. Bu yazılı kağıdımız üzerinden yazılı hazırlığımızı yapacağız. İlk bölümümüze bakıyoruz. Aşağıdaki resimlerin altına film türlerini yazınız. Evet, film türlerini gördük değil mi bu dönem? Bakalım neler varmış. Komedi adı üstünde komedi, komedidir. Animation, animasyon demektir. Science fiction nedir? Bilim kurgudur. Cartoon diyoruz. Bu çizgi filmdir. Horror diyoruz. Adı da korkutucu değil mi? Horror. İşte bu korku türüdür. Şimdi bu türleri bildiğimize göre şimdi tekrardan yazalım. Evet, burada ne görüyoruz? Tom ve Jerry görüyoruz. O zaman bu bir e, nedir? Çizgi film olduğu için cartoon diyoruz biz buna. Cevabımız bu. Evet, burada bir korkunç bir karakter görüyoruz. Dolayısıyla bu horror, korku. Adı da korku çağrıştırıyor değil mi? Bu korkudur, horror. Evet, şimdi burada ne görüyoruz? Hepimizin de çok sevdiği bir animasyon film gör- görüyoruz. Ee, cevabımız animation olacak. Şimdi neleri kullandık bir çizelim. Horror, korkuyu kullandık, çizgi filmi kullandık, animation'ı kullandık. Şimdi e, iki tane seçeneğimiz var. Komedi mi? E, bir de e, science fiction yani bilim kurgu ge- geldi. Ben resme baktığımda bilim kurguyu daha çok an- adlandırıyor, andırıyor. O zaman science fiction diyoruz. Yani bilim kurgudur diyoruz. Evet. İlk bölümümüzü hemen bitirdik bile. Şimdi gelelim ikinci bölümümüze. Diyoruz ki cümleleri cevaplarıyla eşleştiriniz. Bakalım cümlelerimiz nelermiş. Cümlemiz bize diyor ki e, do you like romantic films? E, diyor ki yani sen e, romantik film sever misin diyor. Bir cevap vermemiz lazım. Sen bu soruya sen romantik film sever misin sorusuna e, saat yedide cevabını verir, verir misin? Ya da e, Spider-Man'dir, o Spider-Man cevabını verir misin? Ya da e, ben düşünüyorum ki heyecan vericidir der misin? E, bir aile hakkında der misin? Hayır, bunların hiçbirini demezsin. Ne dersin mesela bunların arasından? Yes, I do. Yani severim dersin. Dolayısıyla B ile eşleştiriyoruz. What is your favorite film? Yani diyor ki senin filmin yani favori filmin e, ne? Senin favori filmin ne? O zaman bir film adı bekleriz. E, film adını gördüğüm tek seçenek ise It is Spider-Man. Yani onun favori filminin ismi Spider-Man'miş.
What is the movie about? E, diyor ki burada e, film ne hakkında? O zaman bir konu beklersin, değil mi? Mesela burada olduğu gibi it is about a family, yani e, aile hakkında diyoruz. Bunu da eşleştirdik. What time is the movie? E, ne diyoruz bu kez? Film ne zaman diyoruz. O zaman it is at seven o'clock. E, pardon, it is seven o'clock. O zaman cevabımız A'dır. What do you think about the movie? Diyor ki sen diyor sen e, film hakkında ne düşünürsün diyor. I think, ben düşünürüm, e, is exciting, e, heyecan vericidir deriz. Cevabımız Denizli'dir. Evet, şimdi burada ayları yazıyoruz. Yılın ayları, the months of the year, yılın ayları demek. Şimdi burada bazılarını doldurmuş, bazıları boş, boşlukları dolduracağız. January nedir? Ocak, January, February, March, April, May, June, July, August. August dedik. September, October, November, December. Evet, January, Ocak'la başlıyoruz. January, February, March. Sen de tekrar et. April, May, June. Yanlış yazmışız. July, August, September, October, November ve December diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi diyoruz ki bize boşlukları verilen kelimelerle tamamlayınız. E şimdi ne yapalım? Öncelikle şu verilen kelimelerimizin açıklamalarını bir yazalım, değil mi? Az önce görmüştük. Exciting ne demekti? Exciting görmüştün. Evet, cevaplamanı bekliyorum. Exciting heyecan verici demekti, değil mi? Bir tane ben yukarıda cümlede çevirmiştim. Bak göstereyim onu da. Hemen şöyle gelelim. Ne demiştik? I think it is exciting. Ben düşünüyorum. O heyecan verici demiştik. E, dolayısıyla exciting'i biliyoruz. Tekrar etmiş olalım. Exciting heyecan vericidir. Funny eğlenceli. Boring sıkıcı. Çok boring bir şey bu. Yani çok sıkıcı. Frightening bu nedir? Frightening korkutucu. Frightening korkutucu. Tekrar ediyoruz. Exciting neymiş? Heyecan verici. Funny eğlenceli. Boring sıkıcı. Frightening korkutucu. Şimdi bakıyoruz. I love comedy films. Ben komedi filmi severim. Çünkü onlar nedir? Komedi filmleri eğlencelidir. Funny. Hocam ben heyecan verici olarak düşündüm diyebilirsiniz. Tamam, düşünebilirsin. Diyelim ki buraya da yazdık. E, ilerleyen zamanda bir göreceğiz bakalım. Heyecan vericinin yerine, yani heyecan verici yazacağımız öncüle e, şey oluyor mu? Funny yani eğlenceli oluyor mu bir bakarız. I hate horror film. Horror ne demiştik? Korkarak söyleyin demiştim size. Horror, korku. Ben diyor nefret ederim korku filminden. Çünkü neden korku filminden nefret edersin? Onlar çok korkutucudur. Frightening. Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Bakıyoruz. I like action films because they are. Ben diyor severim aksiyon filmini çünkü onlar, onlar nedir? Exciting, heyecan vericidir. E mesela aksiyon filminde çok eğlencelidir der misin? Demezsin. Heyecan vericidir dersin. Dolayısıyla komedi kısmına e, ne çıktı? E, funny daha uygun oldu. I dislike cartoons. Ben diyor çizgi film sevmem. Because they are. Çünkü onlar ne demiştik? Boring. Çok sıkıcılar. Evet. Devam ediyoruz. Evet, şimdi burada bir sayılabilir ve sayılamayan kavramları ifade etme şeyimize bir bakacağız. Ufak bir şeyler anlatmak istiyorum e, müsaadenizle diyeyim. Şöyle bir alan açayım. E, bana kızmayın. Bunlar sizin için, sınavınızda başarılı olmanız için. Hemencik şuraya yazalım. Evet, many kelimesi. Sayılabilen, hatta bunu birlikte yazalım. Sayılabilen nesneleri nitelemek için kullanılmaktadır. Sayılabilen dediğim nedir? Mesela kalem kutunda kaç kalem var? Bunu sayabilirsin değil mi? Sana desem ki e, şekerlikte kaç şeker var? Bunu sayabilir misin? Sayamazsın. Kaç süt var? Sayamazsın. Yani e, bir şiş, şişeyi sayabilirsin. Kaç şişe süt? Şişeyi sayarsın. Ama bir şişenin içindeki süt miktarını sayabilir misin? Sayamazsın. İşte sayılabilen ve sayılamayan nesneleri bu şekilde ayırt edebiliriz. Many kelimesi sayılabilen nesneleri nitelemek için kullanılır. Ayrıca many olumsuz ve soru cümlesi olarak iki farklı cümle yapısı ile kullanılır dedik. Ve many ne anlamlara gelir? Many pek çok, birçok ve çok anlamlarına gelir. Anlamlarına gelen bir sıfattır diyelim. Sıfattır. Çok önemli. Many'den sonra gelen isim daima çoğul olmalıdır. Tamam. Daima çoğul olmalıdır. Evet, şimdi geldik much kelimesine. Much kelimesi many kelimesinin aksine sayılamayan nesneleri nitelemek için kullanılır. Evet, much e, ayrıca diyelim yine. Ayrıca much olumsuz ve soru cümlesi olarak iki farklı cümle yapısıyla kullanılır. Kullanılır. Much kelimesi de tıpkı many kelimesi gibi nedir? Pek çok, birçok ve çok anlamlarını ifade eder. Bir ayrımlarını daha yazacağım. Şimdi diyorum ki bak her ikisi de pek çok, birçok, çok anlamlarını ifade ediyor. E, many sayılabilen, much sayılamayan isimler için kullanılıyor. Many'den sonra gelen isim daima çoğul olmalıydı ya. Much'tan sonra gelen isim ise İsim ise daima tekil olmalıdır. Buraya kadar anlaştığımızı düşünüyorum. Ee, şimdi şöyle bir göz gezdirdiğimde yukarıdaki örneklerimde a lot, a lot, a lot of, e, some ve any var. Çok hafif onlara da değinmek istiyorum. E, a lot, e, a lot diyelim. Sayılamayan olduğu için çok anlamlarına anlamına gelir diyelim. A lot of ise a lot of hem sayılabilenlerde ve sayılamayanlarda kullanılır. O buraya sığmadı. Hemen e, bir de şuraya da not alalım. Sayılabilen ve sayılamayanlarda kullanılır dedik. Evet. Some ise biraz, birkaç anlamına gelirken any hiç demektir arkadaşlar. Evet. Any de some da e, sayılabilen ve sayılamayan isimlerle birlikte kullanılmaktadır diyelim. Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılan any hiç anlamında olup sayılabilen isimlerle çoğul, sayılamayan isimlerle ise tekil alır dedik. Şimdi özetlemek gerekirse çok uzattım gibi gelmiş olabilir ama mantığını kavramanız önemli. Many kelimesi sayılabilen nesneleri nitelemek için kullanılır. E, pek, e, pek çok, birçok, çok anlamlarına gelen bir sıfattır ve many'den sonra gelen isim daima çoğuldur. Much kelimesine geldiğimizde ise sayılamayan nesneleri nitelemek için kullanılır. Yine tıpkı many gibi pek çok, birçok, çok anlamlarını ifade eder. E, ve much'tan sonra gelen isim ise daima tekildir dedik. A lot sayılamayan olduğu için çok anlamına gelir. A lot of ise sayılabilen ve sayılamayanlarla birlikte kullanılır. Some biraz, birkaç demektir. Any ise hiç demektir. Şimdi geldik e, countable sayılabilir ve uncountable sayılamayan e, ifadeleri e, belirlemeye diyelim. Şimdi ilk örneğime bakıyorum. Şöyle diyor ki how e, nokta nokta diyelim apples are there. E, diyoruz ki orada elmalar ne diyeceğiz? Much mı? Many mi diyeceğiz? Elma sayılabilir mi? Elma sayılabilen bir şeydir. Ve bak çoğul eki almış. Cevabımız many'dir. Bakıyoruz milk, süt. Süt sayılamaz. S eki var mı? Yok. Yani tekil. O zaman much diyoruz. Şimdi burada many ve much'ın ayrımını sormuyor. Any, some ve a anlamını soruyor. Do you need money? Şimdi sen, e, senin ihtiyacın var mı paraya? Senin bir paraya ihtiyacın var mı dersin? Senin hiç paraya ihtiyacın var mı dersin? Senin biraz paraya ihtiyacın var mı dersin? Tabii ki biraz daha güzel oldu. Evet, bakıyoruz. E, we don't need bread. E, diyor ki bizim ihtiyacımız yok ekmeğe çünkü çünkü dememiş ama işte biz kattık onu. E, var evde ne kadar var deriz. E, many birçok, çok fazla, birçok var, pek çok var diyebiliriz. Evet, devam edelim.
Şimdi geldik güzel bir kısma. Aşağıdaki parçayı okuyacağız ve ifadelerin yanına doğruysa yani true ise ifademiz e, T, e, false yani yanlışsa F yazacağız. Ama bir parçamızı okuyalım mı önce? Hadi okuyalım. Evet, diyoruz ki My favorite movie type is animation. Burada ne diyor? Benim diyor favori film tipim animasyondur. E, ve diyor ki sen diyor e, ne tip filmler seversin diyor. Ayten ise ben diyor çizgi filmi severim. Murat diyor ki ben diyor I don't like yani sevmem diyor çizgi filmleri. Ee, senin diyor e, senin nedir e, favori çizgi filmin diye soruyor Murat Ayten'e. O da diyor ki Tom ve Jerry'dir. E, Murat e, sonra soruyor e, ne hakkındadır diyor. Yani Tom ve Jerry'den bahsediyor. Ayten ise e, o diyor hakkındadır. Ne hakkında? E, bir fare ve bir kedi hakkındadır diyor. Murat diyor ki e, sen e, ne zaman seyredersin Tom ve Jerry'yi diyor. O da diyor ki e, On Monday at e, diyor işte televizyonda diyor saat on altı otuzda diyor e, ve pazartesi günleri ben diyor izlerim diyor. Yani ben izlerim demiyor da e, saat diyor on altı otuzda pazartesileri de cevap veriyor. Şimdi bakalım sorularımıza. Murat diyor ilk öncülümüz sever komedi filmlerini. Murat komedi filmleri mi seviyor diyor. Hayır. Murat animasyon filmlerini seviyordu. O zaman bu yanlış bir ifade. Yani false yani F ile gösteriyoruz. Devam ediyorum. Ayten çizgi film izlemeyi sever. Ayten ne demişti? Ayten evet. Ayten bak çizgi film izlemeyi severdi. O zaman bu true bir ifade yani doğrudur. Ee, Murat sevmez çizgi film izlemeyi. Evet, bu da doğrudur. Ayten'in favori işte çizgi filmi ne hakkındaymış? Bir köpek ve bir kuş hakkında. Hayır, false'tur, bu yanlış bir bilgidir. Ayten'in favori çizgi filmi Tom ve Jerry, Jerry'di. Bir kedi ve bir fare hakkındaydı. E, Tom ve Jerry diyor T V'dedir. Pazartesi günleri, evet bu da true bir ifadedir. Evet, devam ediyoruz. Şimdi geldik bir küçük was were meselesine diyebiliriz. Ufacık bunu da anlatalım mı? Minnacık hemen çok küçük anlatalım ki siz de kolayca yapabilin. E şimdi burada neler var? Was, were var ve must'lar var. Hemen onları ufak e, bir şekilde anlatacağım. Evet. Was, were fiilleri diyelim. Was e, ve were fiilleri am, is, are fiillerinin geçmiş zaman halidir. Kullanıldığı cümlelere the, diye anlamı katar. Tekillerde was, çoğullarda ise were kullanılır.
Geldik must'a. Must zorunluluk ve gereklilik bildirirken mustn't yani bunun olumsuzu yasak bildirir. Ayrıca must'ın bir diğer kullanımı ise, öyle de yazalım. Must'ın bir diğer kullanımı ise güçlü tahminlerdir. Yani mesela sen dışarı çıkıyorsun, havaya bakıyorsun, işte bulutlar gelmiş, artık yağmur yağacağı çok güçlü. İşte o zaman must kullanabilirsin gibi, yani can kullanmak yerine e, must kullanabilirsin. Evet, e, was, were fiilleri, am, is, are fiillerinin geçmiş zaman halidir. Yani şunu anlıyoruz. Geçmişte bir şey konuşuyorsak biz o zaman was, were kullanırız. Yoksa günümüzü kullanıyor, konuşuyorsak ne kullanırız? Am, is, are kullanırız. E, was, were kullanıldığı cümlelere the diye anlamı katar. Tekillerde was kullanırız, çoğullarda were kullanırız. Must ise zorunluluk ve gereklilik katar. Mustn't ise yasak bildirir dedik. E, ayrıca must'ın bir diğer kullanımı ise güçlü tahminlerdir. Evet, şimdi e, ifademizi çözelim. E, evet, benim annem dedik. My mom, benim annem bir küçük neydi? Küçük bir tabii ki kızdı. Annem tekil bir kişi mi? Bir kişiden bahsediyor. Evet, o zaman was'ı seçersin. Aylin. Ee, nedir? on yıldır, işte son on yıldır bir şey. Aylin tek mi? Evet, was. I demişiz. Was. Tek kişiden bahsediyoruz. Tom and Joe. Yani iki kişi var. O zaman bunlar çoğul, were dedik. Ee, ondan sonra there <clears throat> was diyoruz. Ve geldik must ve mustn't seçmeye. Ee, sen okulda üniforma giymelisin. Bu bir koşul. Ee, biz sinemada sessiz olmalıyız. Bu bir zorunluluk. Evet, biz diyoruz ki bahçede e, çöp atmamalıyız. Bu bir yasak. E, sınıfta sakız çiğnememelisin. Bu bir yasak. Biz zamanında ev ödevlerimizi yapmalıyız. E, bu da bir nedir? E, zorunluluktur deriz. Başka bir bölümümüz kalmış mı? Sanırım ki bu da son bölümümüz. Bir parçamız var ve parçamızdan soruları var. Hadi önce parçamızı okuyalım. E, parçamız bize diyor ki merhaba Mary diyor. Evet, şöyle yapalım. Parçamız bize merhaba Mary diyerek başlıyor. Ve sonra diyor ki, diyor ki how are you? Nasılsın? Bunu hepinizin bildiğinizi düşünüyorum. Ben umuyorum ki e, işte senin tatilin iyi gidiyordur. E, bu yaz diyor biz Paris'i ziyaret ettik. Ben, ailem, E, ve ne diyoruz? Ben ve ailem e, orada harika bir zaman geçirdik. Ne anladık şimdi? Toparlayalım. Bu tarz parçalarda genel bakın. E, ben ha, merhaba Mary, nasılsın diyor. Ben umuyorum ki tatilin iyi gidiyordur. Bu yaz biz ta, e, Paris ziyaret ettik. E, ben ve ailem orada harika vakit geçirdik diyor. E, ve diyor ki biz vardık e, işte geçen pazartesi e, Paris'e vardık diyor. E, ilk gün diyor ne yapmışlar ilk gün? E, biz otele diyor giriş yaptık diyor. E, sonra bakın bu then ifadesi önemli. Then yani sonra e, bir restoranda akşam yemeği yedik diyor. E, sonra diyor ki bak burada Trabzon'da eskardot diye bir şey hatırlamıyorsun. Lezzetlidir. E, Trabzon'daki eskardot lezzetlidir dedik. E, ve diyoruz ki biz burada e, bu ifade salyangoz demektir. İlk kez görüyorsanız da bilin ama bilmeseniz de olur. E, bla bla deyin geçin, yani bilmediğiniz her ifadeyi bilmek zorunda değilsiniz. İşte salyangozla yapılır diyor. Yani bir maddeyle yapıldığını bilsen yeter burada. Çok detaya gerek yok. E, ve diyor salı günü diyor e, ne diyor? E, biz ziyaret ettik Louvre Müzesi'ne diyor ve ne yapmışlar? Tırmanmışlar, tırmandık Eyfel Kulesi'ne diyor. Evet e, ve diyor ki burada diyor e, o kadar çok heyecan verici yer var ki diyor ziyaret edilecek. Burada o kadar çok heyecan verici var diyor. E, ve şimdi nereye geldi? Çarşamba gününe geldi. Çarşamba günü e, ne yapmışlar? E, Champs Elysees, işte bu neyse buraya biz gittik diyor. E, ve ünlü e, Fransız, bunu biliyorsunuz artık, soğan çorbasını ne yapmışlar? İçmişler. E, ve devam ediyoruz. Perşembe sabahı diyoruz. Perşembe sabahı biz yaptık. Ne yapmışlar? Kahvaltıda kruvasan ve kahve yapmışlar, içmişler ya da yemişler. Böyle anlayabilirsiniz. E, Paris'te kahve çok lezzetlidir. E, biz diyor e, ne yapmışlar? İzledik bir tiyatro oyunu. Cuma günü e, işte alışverişe gittik ve bir tiyatro oyunu izledik. E, ve son olarak sonunda diyor cumartesi günü diyor e, biz bindik uçağa ve e, Londra'dan evimize geri döndük diyor ve love demiş sonunda sevgilerimle diyor. Güzel bir çeviri yaptık. Şimdi sorularımıza bakalım. Evet, bize ilk soruda diyor ki e, who, e, diyor ki kim yazın Paris'i ziyaret etti? Biz ne diyelim burada? Cevap verelim. Tabii ki şöyle yazalım mı daha kolay olacak benim için. Evet, bu soruya nasıl cevap veririz? E, Lily ve onun ailesi, yani o yüzden her diyoruz. Her family e, ziyaret ettiler, değil mi?
Paris in the summer. Yani muhtemelen öğretmeniniz böyle soruda siz Lily and e, ailesi yazdığınızda da yani Lily and ay Lily ve yazmışım. Lily and arkadaşlar Lily and her family yazdığınızda da yine muhtemelen kabul edecektir. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, ikinci sorumuzda bize ne soruyor? İkinci sorumuzda diyor ki o salı günü ne yaptı? E, ne yapmıştı Lily salı günü? Hatırlayalım bir. Parçada bakabiliriz. O ziyaret etti. Nereyi ziyaret etti? Louvre Müzesi'ni ziyaret etti. Ve o ne çarşamba günü ne yaptı? Tırmandı. Nereye? Eyfel e, Kulesi'ne tırmandı. Tamam. Evet. Üçüncü soruya geldim. Perşembe günü ne yedi diyor. Perşembe günü o ne yemişti? Ate, yedi. Geçmiş zaman olduğu için ikinci haliyle kullandık. Perşembe günü o kruvasan yemişti ve e, kahve içmişti. E, ne için? Kahvaltı için. Tam bir cümle olsun da şöyle de yazalım. On Thursday dedik morning. Ve geldik son sorumuza. O ne zaman eve döndü? O hmm, dedik ki cumartesi günü döndüm. Ne için? Şöyle yapalım. Ee, eve gitmek için Londra'dan ne yaptı? Uçağa bindi dedik. Evet gençler, e, arkadaşlar, çocuklar güzel bir yazılı hazırlığı olduğunu düşünüyorum. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Hoşça kalın.